Akşamdan sabaha kadar namaz kılan adamın derecesine daha 5 vakit farzını yaparken erişmiş bir adamdır. Bak güzel ahlaka bakın. Bir adam düşünün. Ahlakı güzel olmuş, güzel ahlak sahibi olmuş. Sadece farzları yerine getiriyor, farzları. Bu adam gece, gündüz, gündüz akşama kadar oruç tutan, akşamda sabaha kadar nafile namaz kılan adam gibidir. Hiç yapmasa bile o nafileleri. Niçin? Onda güzel ahlak var ya, güzel ahlak nafile ibadettir. Her an, evet her zaman adam güzel ahlaklı olduğu sürece. Bir adam düşünün, güzel ahlakı yok. Peki nereden bileceğiz güzel ahlak olmadığını? O 4 tane bela musibet var ya, ahlaksızlığın sebebi 4 şey var ya, ondan bir tanesi varsa. Veyahut da o 5 tane güzel ahlakın şartları var ya, onlardan bir tanesi bile yoksa, o adam güzel ahlak sahibi değildir. Ha bir adam düşünün, öyle namaza düşkün, öyle oruca düşkün ki ama ve lakin o adamda o güzel ahlak oluşmamış. O adam sabahtan akşama kadar nafile oruç tutar, akşamdan sabaha kadar nafile namaz kılar, bir an uyuklamış olsa, bir an uyuklamış olsa, diğer güzel ahlak sahibi adam derecesine o kadar geri düşmüş olur. Allah'ın Resulü o şekilde kıymet veriyor. Husnul huluk nisfud din. Güzel ahlak dinin yarısıdır. Husnul huluk yuzibul hataya kema yuzibul ma'ul celid. Güzel ahlak, hani suyun karı buzu nasıl eritirse erittiği gibi günahları eritir. Yeter ki siz o güzel ahlakı elde etmeye bakın buyruluyor. O manada, o mahiyette de Allah'ın Resulüne ve inneke le ala hulukin azim. Sen pek büyük yüce bir ahlak üzeresin. İnnemâ bu'ithtu li utemmime mekârimel ahlak. Ben zaten güzel ahlakı tamama erdirmek için gönderildim. Evet efendim, Rabbim bizi güzel ahlak sahibi olarak yaşatsın. Güzel ahlak sahibi olarak huzuruna alsın.
Amin.
Ha, o zaman ameller az mı geldi, çok mu geldi? Mizan başında kimse dert çekmez. Ama güzel ahlak olmasın da bak sen. Dağlar kadar yığıl olur da acaba akıbeti ne olur? Güzel ahlak olmayan adamın muamelatı olmaz. Bu din baştan sona muamelattır. Yani insanlarla davranış ölçülerini tertip edip düzenleyen bir dindir. Güzel ahlakı olmayan bir adamın muamelatı olmaz.
Hadis-i şerifi devam ettirelim. İlk bölüm neydi? Biliyor musunuz insanları en çok cennete girdiren şey nedir? Takvallah ve husnul huluk. Allah korkusu, takva ve güzel ahlaktır. Bakın şimdi. Etedrun, ve yine siz biliyor musunuz? Mâ eksere mâ yudhilun nâse ennâr. İnsanları en çok cehenneme girdiren şey nedir onu biliyor musunuz? Allahu ve Resuluhu alem. Allah ve Resulü en iyi bilendir. Peki nedir onlar? El ecvefen. İki oyuk, çukur, iki çukur, iki oyuk, iki boşluk. El femu, ağız, vel fercu ve iffet, namus yeri. Ağızda dil var. Dilin afetleri var. Yalandan, küfürden, alaydan, malayaniden, dilin afetleri var, ağızda dil var. Yani insanlar en çok cehenneme götüren, insanı dinsizliğe götüren sözler, insanı imandan çıkaran sözler, kelamlar, bütün dilin afetleri. İkincisi de el fercu. Burada tabi insanların meşru nikahı bir tarafa bırakıp da gayri meşru nikahsız bir şekilde şehevi duyguları ve onu o yolla tatmin etme noktasında gerek kadınların iffetsizliği, gerekse erkeklerin o kadınların iffetsizliğine ayak uydurup meyil etmesi, işte insanları en çok cehenneme girdiren şey de bu iki tanesidir. Cirmine bakarsın çok küçüktür. Cismine bakarsın dil ne olacak? Çok küçüktür. Ama öyle demişler. Cirmin çok küçük ama cürmün pek büyük. Yani cismin, hacmin çok küçük ama başımıza açtığın cürüm bela o kadar büyük ki. Evet efendim, Rabbim bu ikisinin şerrinden de muhafaza eylesin. Evet, bu hadis-i şerifi toplayalım, diğer hadis-i şerifimizi de okuyalım. Hem bak diğer hadis-i şerif de güzel ahlakla alakalı. Onun için bu hadis-i şerifin de tefsir olmuş olur.
Bilir misiniz? İnsanları en çok cennete girdiren şeyin ne olduğunu bilir misiniz? Takva ve güzel ahlaktır. Ve siz insanları en çok cehenneme girdiren şeyin ne olduğunu bilir misiniz? İki çukur, iki boşluk, dil ve iffet namus yeridir. 19. hadisi şerif. Ethkalu şeyin fil mizan. Mizana konan en ağır şey el hulukul hasenu, güzel ahlaktır. Ha şimdi mizana pek çok şey koyacak. O dartının ne şekilde tarttığı, kimin ameli ne tartacağı, o tartı başına varmayınca kimse bilmez. Bizim çok tartacağını zannettiğimiz nice şeyler var ki orada hiç tartmaz. Bizim gözümüze gözükmeyen, hiç tartmayacak zannettiğimiz nice şeyler var ki çok tartar. Zaten biri öyle söylüyor. Biz kurtuluş için bazı yerlerde bulunduk ama kurtuluşun bulunduğumuz yerlerde olmadığını anladık diyor. 5 şeyi 5 yerde aradım ama 5 farklı yerde olduğunu bildim. Kim bunlar? Tabi'in bunu söyleyen, tabi'in. Ha bunda nedir? Bir hikmet nedir? Bunda hikmet Nasrettin Hoca'nın iğne araması meselesidir. Ahali bakar ki hoca dolanıp duruyor. Ağılın önünde hoca geziniyor. Hayırdır hocam? İğnemi kabul etti, kaybettim diyor. Hocanın iğnesi kaybolduysa bize de sıkıntı. Hadi arayalım. Herkes aramaya başlar. Ararken tabii hoca bakar ki adamlar o kadar hassas ki acaba şu taşın altına yuvarlanmış olur mu? Taş maş kaldırmaya başlayınca durun der. Ya ben iğneyi ahırda kaybettim der. Ya hoca niye o zaman bizi burada arattırıp duruyorsun? Ya orası karanlık der ya. Burası aydınlık. <laughs> Ha şimdi bu biz arıyoruz ama biz gerçekten karanlıkta yitirdik de aydınlıkta arıyoruz. Nefsimize kınama gelmeden, şöhretimize noksanlık gelmeden, zahiri şaşamızı incitmeden, rahatımızı bozmadan, üzerimize külfet almadan, üzerimize binecek bir vazifenin altına girmeden biz aydınlıkta arıyoruz. O mahiyette de aynı Nasrettin Hoca ve ahalinin aramış olduğu iğneyi aramış gibi kaybettiğimiz yerde aramazsak bulamayız.
Sahabe-i güzin cihatta aramış, bulmuş. Her şeyini feda edip hicrette aramış, bulmuş. Sabırda aramış, bulmuş. Allah rızası noktasında hiçbir kınayanın kınamasından korkmadan aramış, bulmuş. Ey Allah'ın Resulü, ben bugün öyle kötü bir şey yaptım ki, deyiş kendi nefsini ayaklar altına almış, aradığı yerde bulmuş. Ey Allah'ın Resulü, ben şu anda cenabet durumdayım. O suyu sana veremem safiyetinde, samimiyetinde. Acziyetini, kul olduğunu, acziyetini bilmiş, Allah aziz eylemiş. Her şeyini Allah için bırakmış, Allah onlara her şeyini vermiş. Biz namazdayken ticaretimizi namazda çözmeye, halletmeye çalışmışız. Onlar hurmaların dibini çapalarken, hurmaların dibini yaparken bir anda hurma bahçesinde olduğunu unuturlar. Namazdaymış gibi ellerindeki alet ayaklarına çarpar, uyanırlarmış. Ha biz işteymişiz diye. Biz namazımızda işimizdeyiz. İnan onlar namazında işinde, namaz huzurunda. Biz bir anda alıveriyoruz, namaz bitiyor. Namazda olduğumuzu unutuyoruz. Sahabe iş yaparken bir anda alıyor, işte olduğunu unutuyor. Namaz huzurunda ya, namazda zannediyor kendisini. Bir de bakıyor ki elindeki çalıştığı alet ayağına deyince, ha ben bahçedeymişim. Sahabeyle günümüz farkı, halimizin farkı bu. İki adam, birisi camide namazda dünya işini halleden adam, bir diğerisi de işinde bile namazda gibi huzurlu olan bir adam. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Başka bir şey denmez. Onlardaki aşk, şevk, huzur, huşu, iman, ikan, cihat, hicret ve önlerindeki Allah'ın numune olarak sunmuş olduğu Resulullah'a fedâke ümmi ve ebi ve nefsi ya Resulallah. Anam, babam, canım, her şeyim sana feda olsun ya Resulallah. Dilleri ne demişse hayatlarında ondan başka hiçbir şey olmamış. Abdullah bin Ömer, sahabenin en zekilerinden, en zeki. Ama Bakara suresini 9 yılda ezberleyecek. 9 yıl!
Bir yıla kalmaz bitirirsin diyor Kur'an'ı. Bir yıla kalmaz hafız olursun diyor. 9 yıl niye böyle oldu ya Abdullah bin Ömer? Biz 10 ayet ezberler. 10 ayetin tamamını hayatımızın tamamına, 10 ayetin gereğini hakim kılmadıkça 11.'ye geçmeyiz. Ondan sonra ikinci 10 ayet. Tam 9 yılda diyor Bakara suresini bu şekilde tamamladı. 9 yıl. Efkalu şeyin fil mizan, mizanda en ağır gelen şey el hulukul hasenu, güzel ahlaktır. Güzel ahlakta numune ve model bizzat Allah'ın Resulüdür. İnşallah şu kısa hadisleri de okuyayım, bitirelim. 20. hadisi şerif. Sadece hadis-i şerifleri okuyup inşallah bu mahiyette bugün sona erdirelim. Ehabbul a'mal ilallah. Allah katında amellerin en sevimlisi es-salatu li vaktiha. Vaktinde kılınan namazdır. Vaktinde kılınan namazdır. Zatın biri şöyle ifade etti ya. Yaşımız 50 oldu dedi. O zaman 50 yaşındayım. Yaşımız 50 oldu. Bir düşünüyorum dedi. Namaz kılmaya başladığımız günden itibaren her gün bir saniye, her gün bir saniye huzurlu huşulu kılma namaz derdine düşüp de bir gün önceki kıldığımız namaza göre her gün tek bir saniye bile huzur ve huşu ilave edebilseydik şimdi adam gibi namaz kılıyor olacaktık diyor. Ama 40 yıl önce, 30 yıl önce nasıl namaz kılıyorsak bugün yine aynı kılıyoruz. Her gün bir saniye diyor ya. Bir an bir saniye. Ha, insan onun derdine düşecek ki yine ki Allah an salatihim sahun. Yine ki böyle buyurdu da diyor. Fi salatihim sahun deseydi vay halimize. Abdullah bin Abbas Hazretleri buyuruyor. Vay halimize o zaman diyor. Ne demek bu? An salatihim sahun olunca namazın tamamından gaflette olma. Bu nasıl olur? Namazı geciktir, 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 son vaktinde kıl. Budur işte. Namazdan gafil olma. Geciktir, geciktir, son vaktinde kıl. Diğer namaz vakti girecekken, halihazırdaki namaz çıkacakken. Bunu işte Resulullah Efendimiz Allah'a hamdolsun ki an salatihim sahun buyurdu. Yani feveylül lil musallin ellezine hum an salatihim sahun. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Hem de Veil deresi vardır. Cehennemde Veil deresi vardır. Kim onlar? Namazından gafil olan kişi. Yine ki diyor orada fi salatihim hükmü gelseydi namazın içinde gafil olan olurdu. Namaz kılanın başından sonuna namazında bir an bile sehviyet ve gaflet unutmama. Kimi? Namaz olduğunu unutmamadır. İkincisi kimin huzurunda olduğunu unutmamadır. Bir de okumuş olduğu şeylerin her birisinin ne ifade ettiğinden gafil olup unutmamadır. Onun için hamdolsun ki diyor fi salatihim sahun diye gelmedi o ayet-i kerime. Namazın için, onun için o zat diyor ki her gün namazımızda bir saniye daha huşu kazanabilseydik, bir saniye daha bir gün önceye göre huzurlu kılmış olsaydık, yaşımız 50 oldu, saçımız sakalımız ağardı, şimdi adam gibi namaz kılıyor olacaktık. Fakat öyle namazımızı düzgün kılamıyor isek, namazımızı düzgün kılamıyor isek, o zaman Allah'ın Resulü'nün ifade buyuruyor. Namaz düzgün olursa ibadetlerin hepsi düzgün olur. Namaz düzgün olmazsa ibadetlerde artık ne kadar düzgün olur. Sümme birul valideyn. Sonra ana ve babaya iyilik etmek. Sümmel cihadu fi sebilillah. Sonra Allah yolunda cihad etmek. Es-salatu nurul mümin. Namaz müminin nurudur. Es-salatu kurbanul mümin. Namaz mümini Allah'a yaklaştıran ibadettir. Es-salatu imadü'd-din. Dinin direğidir. Es-salatu miracül mümin. Müminin miracıdır. Arzın, semanın, semavatın, ibadetlerinin hepsinin toplamı rükuda, secdede, kıyamda, hayvanatın, cemadatın, semavatın, melaike-i kiram hepsinin ibadetinin özü namazdadır. Kudüs-i Veli Hazretleri divanda öyle ifade ediyor. Bütün ibadetler hakkıyla namaz kılmak için, hakkıyla namaz kılabilmek için vardır diyor. Namaz da hakkıyla bir defa secdeye varabilmek için vardır diyor. Hani salat-ı miracıl mümin kişi secdeye vardığı zaman ve tahiyyat oturduk ve tahiyyatı okuduğu zaman Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam miraç huzurunu, yani onun o mahiyetteki ne ifade ettiğini, eğer namazda o huzuru, o huzur derken sakın ha Allah'ın Resulü'nün aldığı huzur huşu mahiyetinde değil.
Ha, miracül mümin o demek. Müminin miracı kişinin namazda alabileceği en güzel huzur ve huşu üzerine olmasıdır. Ki Rabbim nasip eylesin, lütfeylesin. Yani şu dünyadan göçer de namaz kılamadı diye gidersek vay halimize. Namaz kılamadı. Ömür geçti, günler, yıllar geçti, saç sakal ağardı. Kabre gideceğiz. Vay be, bir namazı namaz gibi kılamadık. Aslında nedir biliyor musunuz? Biz namazı namaz gibi kılamadık derdine düşmediğimiz için bu haldeyiz. Bir derdine düşelim. Rabbim lütfedecektir. Derdine düştüğümüzde lütfedecektir. Ama çok kötü bir ifade var. Namazı da bir aradan çıkarıverelim. Namaz aradan çıkarılacak bir şey değil ki. Ekimus salâ. Namazın hakkını vererek kılınız. Yuqimûne salâ. Namazın hakkını vere vere kılarlar. Namaz bu. Hele bir aradan çıkartıverelim. Bu şekilde ifade edilmesi de uygun değil. Hakkını verme noktasında namazın yüceliğini, ne kadar büyük bir ibadet olduğunu önce idrak etme noktasında bu söz halel getirir. Ehabbul amel. Ehabbul amel. Amellerin en sevgili olanı ilallahi, Allah katında amellerin en sevgili olanı hifzul lisan, dili muhafaza etmektir. Zaten başımıza ne gelirse şu dil var ya, cirmin pek küçük ama cürmün pek büyük ey dil. Cirim hacmi küçücük ama başımız açtığı cürüm başımıza ne gelirse zaten ondan gelir. Evet, 22. hadisi şerifi de okuyup bitirelim. Ehabbul cihadi ilallah. Allah katında cihadın en sevgili olanı kelimetu hakkin. Hak kelimesini, hakikati söylemektir. Tukalu, söylenen hak kelimesidir. Kime? Limamin cairin, zalim bir yönetici, zalim bir devlet başkanına hak ve hakikat söylenen kelam cihadın en sevimlisidir, en üstünüdür. Evet, inşallah hadisi şerif hasaten metinleri, metne tabi olan şerhlerde alırken hassas olur isek inşallah diğer insanlara istifade noktasında iyi olur. Hadis-i şerif kitabından olmayan arkadaşlar olursa onlar da daha rahat temin eder. Yazarken hiç olmazsa kitabın üzerine Arapça metinde olduğu için daha güzel alttaki boşlukları işlemiş olur.
Sadaka Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve huve sâdikul mesdûk ellezî lâ yantiqu anil hevâ in huve illâ vahyu yuhâ. Kad eddel emâneh ve bellegar risâleh ve nasaha lil ummeh ve emere bil ma'ruf ve nehâ anil münker ve kâmet din ve hedeme şirk ve câhede fillâhi hakka cihâdih. Ve nahnu alâ zâlike mineşşâhidîne şâkirin ve selâmun alel murselîn velhamdülillahi rabbil âlemin. Allahümme inna nestevduke ma qara'na ve ma hafizna ve ma teallemna feruddehu inde hacetina ileyh ve inneke ala kulli şeyin kadir. Allahümme a'izzel İslam vel müslimin ve ezille şirke vel müşrikin. Allahümme ansur ihvanena fi kulli mekanin yücahidune fi sebilike ya Rabbel alemin. Allahümme kahhir a'dâeke ve a'dâ'ed din. Allahümme kahhiril yehud. Allahümme demmiril yehud. Allahümme enqizil mescidel aksa minel yehud. Allahümme harriril mescidel aksa. Allahümme ahyina bil afiye ve emitna bil afiye ve edkhilnel cennete bil afiye. Allahümme inna nes'eluke bi esmaikel husna ve sıfatikel ula en tutiqa rikabena minen nar ve tudkhilena cennete ma'al ebrar. Allahümme inna nes'elukel affe vel afiyete vel muafete daime fid dünya vel ahire. Allahümme inna nes'elukel firdevsel a'la. Allahümme erzukna lezzeten nazar ila vecikel kerim. Allahümme evridna havda nebiyike Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme erinel hakka hakkan verzukna bittibai ve erinel batile batilen verzukna biçtinabi. Allahümme beyyid vucuhena ve nevvir kulubena ve nevvir kubura ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme ya erhamer rahimin. Allahümme ya erhamer rahimin. Allahümme ya erhamer rahimin. İrhamna verham ümmete Muhammed. Allahümme ya ekremel ekremin. Ya ekremel ekremin. Ya ekremel ekremin. Ekrimna ve ekrim ümmete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme tahhir kulubena minen nifak ve a'malena minel riya ve elsinetena minel kezib ve a'yunena minel khiyane fe inneke ta'lemu khâinetel a'yuni ve mâ tuhfis sudur.
Allahümme agnina bil ilim ve zeyyina bil hilim ve kerrimna bit takva ve cemmilna bil afiye. Allahümme iftah lana ebvâbes semâvâti vel ardı bi bereketi Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme iftah lana berekati semâvâti vel ardı bi bereketi Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve edkhilna'l cennete ma'al ebrar. Ya Aziz ya Gaffar ya Rabbel alemin. Azameti hüdara ve icabeti duara tekbir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.